1.
İyi haftalar. Geçen cumartesi günü Ekotürk'te bir sağlık programı yaptık. Bu sağlık programı öncesinde Instagram'dan sorular sordular bize, hastalarımız, danışanlarımız. Bunlardan yola çıkarak bugün özellikle uzun süren ilişkilerde isteksizlik konusundan biraz bahsetmek istiyorum. Bu sorun bütün dünyayı ilgilendirmeye başladı. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında özellikle Covid'le beraber en büyük çiftler arası sorunlardan biri olmaya başladı. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Bir çift ilk beraber olmaya başladığında beyinden salgılanan oksitosin, dopamin gibi hormonlar sayesinde, bir kelepçe gibi bu hormonların onları birbirine bağlaması sayesinde cinsel ilişkileri, performansları had safhada iyi oluyor. Fakat aradan bir süre geçtikten sonra, hele ki 5 yılı 7 yılı bulduğu zaman bu ilişkiler, bu kelepçeler gevşiyor. İşte o zaman problem yaşamaya başlıyor çiftimiz. Şimdi burada özellikle 3 faktörle bir analiz yapıyoruz. Biyolojik, psikolojik ve sosyal açıdan çifti değerlendirmemiz gerekiyor. Yani özellikle sosyal dediğimiz zaman ilişkinin monotonlaşması, çiftin birbirine özen göstermeyi bırakması, çocuk sahibi olmak, finansal sorumluluklarla beraber gelen sıkıntılar gibi şeyleri kastediyoruz. Psikolojik dediğimiz zaman depresyonlar, özellikle bu Covid döneminde yaşanan anksiyete sorunlarının artışı, çiftin birbirine karşı geliştirdiği içsel öfkeler, bunları kastediyoruz. Biyolojik sorunlarda da hormonsal sebepler, damarsal nörolojik sebepler, kullanılan ilaçlar, geçirilmiş ameliyatlar ve bunlarla beraber yaşam tarzı sorunlarını kastediyoruz. Biz çiftimizi bu üç açıdan da ele almak istiyoruz ve ona göre onlara bir yol haritası çizmek istiyoruz. Çünkü bu yol haritasında özellikle önem verdiğimiz konu bir kişide yaşanan problemin diğer kişiye de sirayet etmesi. Yani erkekte sertleşme sorunu ve erken boşanma problemi yaşanıyorsa, kadın partner özellikle beni artık önemsemiyor, başka kadınlarla bu sorunları yaşıyor mu acaba veya egoistin teki gibi içsel öfkeler geliştirebiliyor. Bunun yerine çift beraber doktora başvurduğunda, hele ki kadın partner son derece bu konuda motivasyonu yüksek tuttuğunda tedavinin çok başarılı olduğunu ve çok kısa sürede tedavinin olduğunu görüyoruz. Şimdi bu sorunları incelerken tabii ki yaptığımız analizler sonucunda neye tedavi edilmesi gerekiyorsa onu biz ana noktamız olarak tespit ediyoruz. Yani yaşam tarzıysa sorun, buna göre beslenme, egzersiz programları, uyku ve stres yönetimi vermemiz gerekiyor. Hormonsal sorunlarsa buna göre enjeksiyonlardan Ve diğer formatta ilaçlardan yararlanabiliyoruz. Eğer nörolojik veya damarsal bir problem varsa bununla ilgili ESWT şok dalga tedavisi, P-shot dediğimiz mutluluk aşıları, diğer fizik tedavi aletleri, işte kas egzersiz programları, lenf drenaj programları, oksijen, bununla beraber yine erkeklik hormonu için özel olarak kullandığımız cihazımızın programı gibi programlarla bu sorunları çözmeye çalışıyoruz. Beraberinde de mutlaka çiftimize bir çift terapisi ile psikolojik destek de vermemiz gerekebiliyor. Bunların sonucunda evlilikler uzun bile sürse çifti eski hazzına, eski kaliteli cinselliğine geri döndürebiliyoruz. Çok teşekkürler.